Selamun Aleyküm. NASR suresi Kur'an-ı Kerim'in içinde yer alan 110. suredir ve 3 ayetten oluşur. Çok kısa bir suredir. NASR suresini okuduğumuz zaman kendimizi daha iyi, daha huzurlu ve bir güven içerisinde hissederiz. Bize bir umut verir. Çaresizlik zamanlarımızda her şey yoluna girecek mesajını NASR suresinden anlayabiliyoruz. Diyor ki Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman, yani Allah'ın yardımı ve fetih gelecek, merak etme. Ve ra'ayten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâce. Sen o insanları Allah'ın dinine bölük bölük girdiğini gördüğün zaman, insanlar Allah'ın dinine girecekler. Her şey yoluna girecek. İnsanlar bu kitabı anlayacaklar, keşfedecekler, öğrenecekler, hayatlarına geçirecekler. Merak etme, bu olacak. Öyleyse biz ne yapalım? Fesebbih bihamdi rabbike. Rabbini hamd ile tesbih et. Estağfirhu ve ondan bağışlanma dile. İnnehu kâne tevvâbe. Mutlaka o tövbeleri çok kabul edendir. Bunlar bir şekilde gerçekleşecek. Bizim elimizde olan bir şey değil. Allah yardım edecek. Allah'ın kitabına inananlara doğru yolu gösterecek. Peki biz bu arada ne yapmalıyız? Biz de yine Rabbimizin ismini tesbih edip ondan bağışlanma dilemeliyiz. Şüphesiz ki o tövbeleri çok kabul edendir. Yani başımıza gelen bir sıkıntıda, bir belada, bir sorunda Allah yardım edecek, merak etme. Sen Allah'ın ismini ne kadar tesbih ediyorsun? Allah'a ne kadar anıyorsun? Ne kadar Kur'an okuyorsun? Hayatına ne kadar geçiriyorsun? Sen bunu düşün. Sorunların bir şekilde çözülür. Öldüğümüz zaman, toprağın altına girdiğimiz zaman bu sorunların hiçbiri bizimle beraber gelmeyecek. Dünyalık sorunlarımızın hiçbirisi bizimle beraber orada olmayacak. Orada sadece vereceğimiz hesap ne olacak? Bu kitabı bu sorunlar karşısında ne kadar uyguladık? İşte bunun hesabını vereceğiz. Sorunlara takılma, çözümleri düşün ve bu çözümleri de uygulamaya başla mesajını veriyor bu sure bize. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.